Merhaba çocuklar. Bugün deniz taşıtlarını öğrenmeye ne dersiniz? Denizde neler yüzüyor? Kimler denizin üzerinde dolaşıyor? Hadi birlikte bakalım. Sonra da çok güzel bir oyun sizleri bekliyor. Bu bir yelkenli gemi. Yelkenli gemiler rüzgarın gücüyle hareket eder. Ne kadar hızlı gideceğini rüzgarın kuvveti belirler. Ne kadar havalı değil mi? Bu bir denizaltı. Denizaltı. Denizaltılar suyun içine girerek denizin derinliklerini keşfederler. Bu bir vapur. Vapur! Vapurlar yakın yerlere yolcuları taşır. Vapurlarda yolculuk yaparken martılara simit atıp onları besleyebilirsin. Bu bir yolcu gemisi. Yolcu gemisi. Yolcu gemileri de vapurlar gibi yolcuları taşır ama onlarla çok uzaklara seyahat ederiz. Bu bir yük gemisi. Yük gemisi. Yük gemileri çok ağır eşyaları çok uzaklara taşır ve çok büyüktürler. Bu bir jet ski. Jet ski. Jet skiler gemiler kadar büyük değildir ama denizde çok hızlı giderler. Bu bir sürat teknesi. Sürat tekneleri deniz üzerinde çok hızlı hareket ederler. Yarış yapmak ve hızla yol almak için harika bir araçtır. Bu bir yat. Yat. Yatlar çok pahalı teknelerdir ve onlarla çok güzel tatillere gidebiliriz. Bu bir balıkçı teknesi. Balıkçı teknesi. Balıkçı tekneleri denizden taze balıklar yakalamak için kullanılır. Balıkçılar sabah erkenden balık tutmaya giderler. Şimdi sıra oyunumuzda. Oyunumuzun adı Bul Bakalım. Bul bakalım hangisi yelkenli gemi? Bravo! İşte bu yelkenli gemi. Şimdi bul bakalım. Bunlardan hangisi denizaltı? Harikasın! İşte bu denizaltı. Bul bakalım hangisi vapur? Bravo! İşte bu bir vapur. Şimdi bul bakalım hangisi yolcu gemisi? Harika! Evet, bu yolcu gemisi. Bul bakalım hangisi yük gemisi? Bravo! İşte yük gemisi. Bul bakalım bunlardan hangisi jet ski? Bravo! Bu bir jet ski. Şimdi bul bakalım hangisi sürat teknesi? Harikasın. İşte sürat teknesi. Bul bakalım bunlardan hangisi yat?
Süpersin. İşte bu bir yat. Şimdi bul bakalım. Hangisi balıkçı teknesi? Tebrikler. İşte bu balıkçı teknesi. Bugün deniz taşıtlarını öğrenmek çok eğlenceliydi. Siz de deniz taşıtları ile ilgili daha fazla şey öğrenmek istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın çocuklar. Deniz maceralarında görüşmek üzere.